Sayın Cumhurbaşkanı, Mısır'la ilgili bir değerlendirme yapar mısınız?
Efendim, bugün Mısır taraftarları meydanlara inmişti. Dün Sayın Büyükelçimizi kabul etmişti. Son olarak değerlendirmelerinizi alabilir miyim?
Mısır, Türkiye'nin dostu, kardeşi olan bir ülke. Mısır halkının da tamamı Türkiye'nin kardeşidir. Ayrıca Mısır, Arap dünyasında kalbi olan çok önemli bir ülkedir. Tabii Mısır'da olup bitenleri çok yakından takip ediyoruz. Uzun bir otoriter yönetimden sonra Mısır'ın demokrasiye kavuşmasını nasıl büyük bir mutlulukla karşıladıysa Türk halkı, maalesef aynı şekilde demokrasinin kesintiye uğramasında da çok büyük bir üzüntü duyduk ve çok büyük kaygı tabii ki duyuyoruz. Arzumuz en kısa süre içerisinde tekrar demokrasinin kesildiği yerden başlaması ve tekrar Mısır halkının demokrasiyle kucaklaşmasıdır. Tabii çok uzun süren otoriter bir yönetimden sonra sağlıklı bir demokrasiyi bir sene içerisinde gerçekleştirmek mümkün değildir. Demokrasinin noksanlıklarını ve eksikliklerini kendi içerisinde düzelmesini beklemek gerekir ve demokrasinin şüphesiz ki en temel kurallarından birisi olan ülkeyi yöneteceklerin milli iradeyle sandıkta belirlenmesi ve seçimle gelenlerin seçimle günü geldiğinde ayrılmasıdır. O bakımdan bu kesinti çok büyük kaygı vericidir. Bütün arzumuz en kısa süre içerisinde tekrar Mısır'da seçimlerin gerçekleşmesi. Şüphesiz ki Mısır'ın ilk meşru seçilmiş cumhurbaşkanı olan Mursi'nin rencide edilmemesi, arkadaşlarının rencide edilmemesi en önem verdiğimiz konulardan birisidir ve Mısır'ın kısa süre içerisinde istikrara kavuşmasının da yolu buradan geçmektedir. Ayrıca Mısır'da en kısa süre içerisinde bütün siyasi akımların, bütün siyasi kuruluşların katılabileceği açık, şeffaf ve düzgün seçimlerin bir an önce yapılıp tekrar yönetimin halka, sivillere devredilmesi ve seçilmiş yöneticilerin tekrar Mısır'ı yönetmeye başlaması en büyük arzumuzdur. Şunu da unutmamak gerekir. Mısır gibi büyük bir ülkenin çok büyük sorunları vardır. Çok büyük ekonomik sorunları vardır Mısır halkının. Mısır'ın enerjisini eğer istikrarsızlıkla kaybederse bu karşı karşıya kaldığı ekonomik sorunlar çok daha büyük bir şekilde üstüne gelecektir. O bakımdan halkın herhangi bir şekilde bölünmeden, hiç kimsenin rencide edilmeden en süratli bir şekilde Demokrasinin kaldığı yerden tekrar devamına fırsat verici adımların atılmasını bekliyoruz. Türkiye, tekrar söylüyorum, bütün Mısır halkının dostudur, kardeşidir. Mısır devletinin güçlü olmasını, sorunların üstünden gelmesini en çok biz arzu ederiz. Nasıl daha önce Mısır'la hep dayanışma içerisinde olduysak, Mısır halkıyla dayanışma içerisinde olduysak, bundan sonra da şüphesiz ki Mısır halkıyla hep dayanışma içerisinde olacağız ve Mısır halkının kendi iradesini gösteren yönetimlerin Mısır'da iş başına gelmesini şüphesiz ki sonuna kadar destekleyeceğiz. Tekrar olup bitenleri büyük bir dikkatle tabii takip ediyoruz. Ümit ederiz ki Mısır'a çok büyük hasar vermeden bu süreç kısa süre içerisinde biter ve tekrar Mısır'da demokrasi hakim olur.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanı, Anayasa Mahkemesi'nin bir iptal kararı var.
Söyleyeceklerim bunlar.
TMK'nın 10. maddesine göre uzun tutukluluk sürelerinin bundan sonra bir yıl içerisinde yürürlüğe girecek bir karar.
Şimdi gerekçelerde falan açıklasınlar. Bakalım Anayasa
Ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili?
Mahkemesi'nin verdiği kararlar herkesi bağlayıcı kararlardır şüphesiz ki.